Selamlar, Miss Mutfağım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle geldim. 3-2-1 poğaçası yapıyoruz. Yine pamuk gibi yumuşacık ve çok basit poğaçalardan bir tanesi. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. Kabımızın içine 2 su bardağı yoğurt ekliyorum arkadaşlar. Malzemelerini gördüğünüz gibi sadece bu kadarcık ve hemen 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çırpıcımla şöyle güzel bir karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve tekrardan karıştırmaya devam. Şimdi üzerine tam 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar ve üzerine 3 paket kabartma tozu ekliyorum. Gördüğünüz gibi tam 3 adet kabartma tozunu da ekledikten sonra şimdi hamurumu güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kıvamını da görüyorsunuz. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan, gördüğünüz gibi elimde hiç hamur kalmadı. Güzel yumuşak bir hamur elde ettik ve hamurumuz tam 20 dakika boyunca da üzeri kapalı bir şekilde dinlendi. Dinlenen hamurumuzda gördüğünüz gibi bu şekilde hemen bir parça aldım. Ortasına kaşar peyniri ekledim ve avucumun ortasında yuvarladım. Bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Yumuşacık pamuk gibi bir poğaça oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi. Mutlaka deneyin. Bütün hamurumu gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlıyorum. Ortasına kaşar peyniri ekliyorum. Beyaz peynir de ekleyebilirsiniz ya da başka bir şey, tamamen damak zevkinize kalmış. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Evet, hamurlarım artık hazır. Şimdi galeta ununa buluyoruz arkadaşlar. Bütün yaptığımız poğaçalarımızı arkalı önlü her tarafını galeta ununa buluyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime de güzelce hepsini yerleştiriyorum. Fırınımızda muhakkak bu arada çalıştıralım. Önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 180 derecede, benim fırınımda 25 dakikada pişti. Fırından fırına tabii ki farklılık gösterebilir, mutlaka gözetiminiz altında olsun. Göründüğü üzere arkadaşlar 3-2-1 poğaçasının yapımı gerçekten çok kolay, bir o kadar da basit. Tadı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle böyle ani misafirlerinize kesinlikle denemenizi tavsiye edebileceğim en güzel tariflerden bir tanesi. Not etmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Tabii ki videomu da buraya kadar izlediyseniz küçük bir beğeni atarsanız beni de ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Evet, 3-2-1 poğaçamız pişti ve geldi arkadaşlar. Söylediğim gibi 180 derecede 25 dakika kadar pişirdim. Gerçekten mutlaka denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi. Ani gelen misafiriniz olsun, canınız istediğinizde hemen yapabileceğiniz en kolay, en basit, yumuşacık pamuk gibi poğaçalardan bir tanesi. Hemen sizlere bir de şöyle içini göstereyim.
Bu arada arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı, izlediğiniz tariflere yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Poğaçamızın da halini görüyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi pamuk gibi oldu, yumuşacık oldu. Harika bir tarif, mutlaka deneyin. Başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.